Hakimiyet T V'den herkese merhaba, ben Feyza Nur Dikici. Kameraman arkadaşım Mustafa Balta ve Hakimiyet Haber emekçileriyle Elazığspor Karşıyaka müsabakasını izlemek için Elazığ Atatürk Stadyumu'na geldik. Binlerce zorluğa ve mobbinge rağmen Elazığspor'u bırakmayan şanlı Elazığspor taraftarıyla birlikte Elazığ'ın maçını izlemeye geldik. Elazığspor Karşıyaka karşılaşması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir açıklama yapabilir misiniz? İnşallah kazanırız diyorsunuz. Biz Hakimiyet Gazetesi olarak desteklemeye geldik.
Evet.
Bir açıklama alabilir miyiz?
Elazığspor'la ilgili.
Evet.
Ya Elazığspor'un zaten biz doğuştan fanatiyiz. Ee, fırsat buldukça zaten e, sürekli maçlarına geliyoruz zaten.
Yani yıllardır uğradığı mobbing ve baskı aslında bu sene bitmek üzere. İnşallah biter.
İnşallah, inşallah.
Bu sene bu sene diyebilir miyiz?
Ee, aslında böyle bir şey daha söylemek istiyorum ki e, gerçekten Elazığspor e, siyasi baskı altında olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Elazığspor Elazığlıların kulübüdür. E, her zaman da desteklerini e, esirgememelerini düşünüyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Urfalıyım.
Tamam. Elazığspor'a gönül verdiğiniz zaman.
Ee, Yani ikinci takımımız diyebiliriz.
Öyle mi?
Evet, bizim de arkadaşlar dedi işte maç olacakmış. Bir de buradan belediye başkanına da teşekkür ediyoruz. Biletleri e, biz gençler için, gençler için tek değil de hani ücretsiz yapması.
Evet.
Hani en azından e, bursumuza da başka bir yerden kesmeyip e, maça gelebildik. E, Elazığspor'u destekliyoruz.
Anladım. Teşekkür ederim.
He?
Elazığspor'u destekliyorsunuz. Gönül verdiniz.
Evet.
Karşıyaka karşılaşması hakkında bir açıklama alabilir miyiz? Bir düşünce, bir fikir.
Ee, bence ilk yarısı daha yavaş geçer ama iki sıfır kazanacağımızı düşünüyorum.
Hadi bakalım inşallah. Teşekkür ederim.
İyi olan kazansın ama biz aslında biraz da Filistin için geldik.
İnşallah. Öyle mi?
Bugün Filistin'e destek görüntüsü de olacak herhalde.
Evet.
Hem Elazığ için hem de Filistin için en iyisi olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle maçı çok rahat kendi statımıza alacağız. Deplasmana Karşıyaka geldi. Oyuncularımızdan özellikle doksan dokuz numaramızdan iyi bir performans bekliyorum. Maçın skoru da tahmini ilk yarıda doksan dokuz ve on yedi numara birer gol atarlar. İki, iki yarıda birer gol Karşıyaka. Belki onların santraforu bir gol atar. Tam emin değilim.
Elazığ alır diyorsunuz.
Ezer geçer.
Yorumlar mısın? Nasıl bir maçta eğlendin mi?
Enişte geldikten sonra bayağı eğlendim bu arada. Çünkü zaten tüm stat onu bekliyorduk.
Evet.
Ama ondan önce ilk on beş dakikada yediğimiz iki golle birazcık sarsıldık. Sonra çok şükür düzelttik ve topladık.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Çok kötü başladık bunu biliyorum ama ikinci yarı taraftarımızın desteğiyle bu maçı kazandık. Yolun sonu şampiyonluk, bunu biliyoruz.
İnşallah.
Valla çok şükür <laughs> maç kazandık. Mesut Saray özellikle yönetime. Hepimizin gözü aydın. İnşallah sonun yolu <clears throat> şampiyonluk olur. <clears throat> Başarılar Elazığspor. Canımız ciğerimiz Elazığspor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Her ne kadar geri gelsek de her zaman yenen Elazığspor olacak.
Teşekkür ederim.
İlk gülen her zaman en mutlusu olmuyor. Yine güzel bir maçtı. Çok güzel bir şekilde iki sıfırdan üç iki yapmayı başardık. Elazığspor taraftarları bu şekilde devam.
Maçta çok stresliydik ama maçta o ikinci gol bizi çok gururlandırdı. iki sıfırdan üç iki yapmamız bizi çok mutlu etmişti. O üçüncü gol hiç beklenmediğimiz bir yerden ve beklenmediğimiz bir zaman geldi. Bu da beni çok mutlu etti.
Elazığ'ı tebrik ediyoruz. Ben Malatyalıyım. Malatya Spor taraftarıyım. Elazığ deprem zamanında bize destek sağlamışlardı. Desteklerinden dolayı bize Elazığ'ı desteklemeye geldik. Bir vefa borcumuz vardı. Elazığ'a inşallah Süper Lig yolunda başarılar dileriz.
O sene bu sene şampiyon Elazığspor.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Yani Mesut'un attığı gol çok güzeldi. Çağrı Yazırsak o sağ kanattan geldiği zaman ee, nasıl desem orta bölüme gitti. Yani ayağı Ernest Muçi gibi yatay vurdu. Böyle yani maç güzeldi. Comeback attık.
O sene bu sene diyebilir misin?
Derim.
Ramazan ayı mübarek olsun.